Tavamın içine biraz yağ ekliyorum. Yemeklik doğramış olduğum iki adet küçük soğanımı da ekliyorum. Ve rengi dönüp pembeleşene kadar kavuruyorum. Soğanlarımız yeterince kavruldu. Tuzunu ve pul biberini bu aşamada ekleyeceğim. Çünkü ıspanakları haşladıktan sonra pek de güzel olmuyor açıkçası. Biraz pul biber ve çok azıcık tuz ekliyorum. Yıkayıp ayıklamış olduğum yarım kilo kadar ıspanağımı da ekliyorum. Daha çabuk sönmesi için şöyle kapağımı yerleştiriyorum. Ve kısık ateşte suyunu salana kadar bir iki dakika böyle pişireceğim. Ardından hemen karıştıracağım. Ispanaklarım suyunu saldı ve biraz çektiler. Bu aşamadan sonra bir iki kere daha karıştırdıktan sonra ocaktan alacağım. Çünkü ıspanağı çok fazla pişirmek istemiyorum. Fazla pişen ıspanak genelde bütün vitaminini kaybediyor. Fırında da biraz pişireceğimiz için bu yeterli olacaktır. Ispanağımı ocaktan alıp soğuması için balkona koyuyorum. Krebimi hazırlıyorum şimdi de. iki su bardağı sütümü ekliyorum. Genelde çoğu kişi soruyor, süt yerine su olur mu? Evet, yemek e, yapacaksanız su da olur. Ama ben çocukların kahvaltısını yapacağım zaman kesinlikle süt kullanıyorum. Öyle daha bol vitaminli oluyor. Suyumu da ekliyorum. iki adet yumurtamı da, sıvı yağımı ve biraz tuzumu ekliyorum. Şöyle bir çırpıyorum. Ve son olarak azar azar un ekleyip pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpmaya devam ediyorum. Krep hamurumuzun kıvamı da bu şekilde. Pürüzsüz, akışkan bir kıvam olması bizim için yeterlidir. Yapışmaz özellikteki tavamın altını çok az sıvı yağ ile yağlıyorum.
Ve bir iki kepçe kadar harcımdan döküp her tarafına yayıyorum. Kısık ateşte pişmiş olan krebimi tersine çeviriyorum. Şöyle bir iki dakika kadar altında pişirdikten sonra krebimiz bitti, pişti. Bir tanesini alıyorum ve tersini çevirerek yapıyorum. İçine bir yemek kaşığı kadar da ıspanaklı harcımdan döküyorum. Ve kenarlardan katlayarak işlemi bitiriyorum. Eğer isterseniz bu şekilde üzerlerine biraz kaşar peynir serperek fırına verebilirsiniz. Ama ben beşamel soslu sevdiğim için üzerine beşamel sosu hazırlayacağım. Hazırlamış olduğum beşamel sostan bir iki yemek kaşığı kadar hepsinin üzerine sürüyorum. Üzerlerine biraz rendelenmiş kaşar peynir serpiştiriyorum. Ve son olarak biraz pul biberi de serpip yüz seksen iki yüz dereceli fırında üzerleri nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Son halde bu şekilde. Bence mutlaka denemelisiniz. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diliyorum.